Bugün sizlerle beraber ChatGPT'de yazılım öğrenme rotası nasıl oluşturulur bunu göreceğiz. Hemen başlayalım, hiç vakit kaybetmeyelim. İlk sorum sordum. Önce ne öğrenmek istediğime başlamam lazım. Çünkü ben yazılım öğrenmeye başlayacaksam temelde hiçbir şeyi bilmiyorumdur ve öğrenmeye nasıl diyeyim, hangi programla başlayacağımı da bilmem gerekiyor. Sonuç olarak yazılımda çok fazla dil var ve ben ChatGPT dedim ki bana öğrenebileceğim bir dil söyler misin? Birinci sıraya Python yazdı. İkinci sıraya Java. Üçte JavaScript, sonra C Sharp, sonra Swift, sonra da Kotlin yazdı. Mesela benim ne diyelim? Dedim ki varsayalım AI'ya bir ilgim var ve AI tarafında ilerlemek istiyorum. Bu açıdan hangisi benim için daha mantıklı diye sordum. Evet, bakın dedi ki AI öğreneceksen sana ilk tavsiyem Python olur dedi. Geniş kullanım alanları, AI kütüphaneleri ve araçlarından ötürü dedi. Ve burada da dedi ki birkaç tane popüler Python AI kütüphanesini sana anlatıyorum dedi. Şimdi tabii ben yeni öğrenmeye başladıysam orada kütüphane nedir ne değildir bilmiyorum ama bana tek bir programlama dilini indirdi. Bakın yukarıdaki 6 dilden 7'yi indirdi. İşte neymiş? TensorFlow, PyTorch, Keras, Scikit-learn and NLTK herhalde. An open source platform. Evet. Daha da derinlere inebilirsiniz. Okey, tamam. Karar verdik, Python öğreniyoruz. Peki nasıl? Okey. Kafamdaki soruları yazdım bakın. Yani sanki arkadaşımla sohbet ediyormuş gibi kafamda oluşan soruları yazdım sadece burada. Ve bana yol göstermesini bekliyorum. Bu arada bütün konuşmaları İngilizce yapıyorum. Yani bu daha önceki videolarda bahsettiğim gibi İngilizce şekilde ilerlemek her zaman daha iyi. Tabii ki biz her an bunları Türkçe çevirmesini isteyebiliriz. Hani bana Türkçe cevabı Türkçe çevirir misin dedim. Direkt çünkü varsayalım hani tam İngilizce o kadar seviyede, ileri seviyede bilmiyorum. Yukarıdakiler yani ileri seviye çok da şey değil ama yukarıdakiler anlayacak kadar bilmiyorsa bana Türkçe'ye çevir dedim. Çeviri manasını da kullanabilirsiniz. Yani sol tarafta bir adet konuşma pencereniz olur. Orayı Google Translate gibi kullanıyor olabilirsiniz. Ki ileriki videolarımızdan bir tanesinde Google Translate ile ChatGPT'yi karşılaştıracağız. Ne demiş? Python geliştiricisi olmak isteyenler için iyi bir seçimdir. Aşağıdaki adımları takip ederek bu yolculuğa başlayabilirsiniz. Python temellerini öğrenin. Değişkenler, veri tipleri, kontrol yapıları, fonksiyonlar ve modüller gibi. Kodlama yaparak pratik yapın. Python kütüphaneleri ve çatılarını öğrenin. Topluluğa katılın, Python portföyü oluşturun. Çok temel 3-5 adımdan bahsetmiş. Ama benim bir tık daha ayrıntılı bir yol haritasına ihtiyacım var.
Birazcık dedim ki artık bunu tabloya dökelim. Days, topics to cover. Birinci, ikinci günde Introducing Python Data Types, Variables, Operators and Expressions. 3, 4, bakın nereye kadar geldi? 22'ye geldik. 2 günlük temel programlar yaptım mesela. File, IO and Expression geldi geldi. Bugün Simple NLP Application. Bu arada bakın, öğrenmeyi de yukarıda bahsettiği kütüphaneleri kullanarak ve ayrıntıları bilmiyorum ama muhtemelen AI kapsamında bana anlatıyor ve 30 günde bana bir şey çıkarttı. Peki ben burada günde ne kadar harcamam lazım? Dedim ki yukarıdaki tabloyu takip edebilmek için günlük ortalama kaç dakika ya da saat harcamam lazım? Takvimine bağlı olur ve öğrenme sistemine bağlıdır. Ancak genelde tavsiye edilen süre 1-2 saat günlük demiş. Eğer başlangıç beginner'san demiş, yani yeni seviyedeysen. Eğer daha fazla vaktin varsa tabii ki ayırabilirsin. Ama devamlılık buradaki bir key demiş. Peki öğrendikten sonra peki ben hangi işler yapabilirim? Şimdi ben ona rolleri soruyorum. Hangi rolleri? Bunda ne yapacağım? İşte LinkedIn'de ve benzeri yerlerde hangi rollere başvurabileceğimi göreceğim. Mesela bakın, Junior Python Developer, Python Programmer, Data Analyst ve Data Science Intern dedi. Mesela bakın, Python diyorum, Data Analyst mi olabilirim diye başlangıçta bakabiliyorsunuz. Evet, bakın bunlara bakmanız gerekiyor. Job requirements can vary depending on the company. Evet, kesinlikle iş gereksinimleri değişebiliyor. Ve evet, bu kadar. Bu yolculuk için neleri satın almam lazım dedim ve onu sordum. Bilgisayardan başka bir şey ve internet bağlantısından başka bir şey gerek yok aslında dedi. Bir laptop ya da masaüstü bilgisayar kullanabilirsiniz dedi içerisinde Python yükledikten sonra. Eğer dedi, yine de dedi, eğer dedi makine öğrenmesine giriş yapmak istiyorsanız güçlü bir bilgisayar ve grafik processing'e ihtiyacınız, GPU'su yüksek bir bilgisayara ihtiyacınız olur ya da bulut tabanlı bir bilgisayara ya da bir platforma ihtiyacınız olabilir. Yani Google Cloud Platforms or Amazon Web Service olabilir. Bunlar senin hardware ihtiyacını karşılar diyor. Ama genel olarak çok da bir şey almaya gerek yok dedi. Mesela burada şeyden ötürü diyeyim. Başka Swift öğrenmek istesem ne olur dedim. Bunlar Apple'ın, iOS'un dili. O açıdan farklı gereksinimleri olduğunu biliyorum. Ondan ötürü buraya bir şey yazdım. Hani ona yönelik bir şey yazdım. Bakın burada bana hemen önerdi. Dedi ki iOS application using kullanır diyor. Swift kullanır diyor. Ve bir Mac computer'a ihtiyacınız var diyor. macOS or Xcode kullanabilmek için. Sadece orada geliştirildi. Xcode 13 diyor. Versiyonunu bildiğim kadarıyla 2021'de kaldı. Daha ötesi varsa ben de hani bilmediğim için söyleyeyim.
Ne gerekir diyor. Intel or Apple Silicon Processor, macOS 11.3.1 or later, 8 GB RAM, 16 tavsiye edilmiş ve 20 GB da kullanılabilir alan. Bakın bir iPhone ya da iPad'in olması da sizin yararınıza olur diyor. Yazdığınız uygulamaları test edebilmek için. Evet, bakın bunları da gayet net bir şekilde söylüyor. Yani bugünden itibaren başlamak isteseniz bir yazılım nasıl öğrenebilirim diye sağda solda merak ediyorsunuz, araştırıyorsanız doğru nokta burası. ChatGPT size kendisini nasıl yazabileceğinizi bile anlatıyor. Bakın en son bunu soralım bu videoyu burada bitirelim. Peki. So, senin gibi bir şey oluşturabilmek için nasıl oluşturabilirim dedim. Hangi dil, hangi araçlar diye sordum. Dedi ki ben bir dil modeli olarak ChatGPT 3.5 architecture'ını kullanıyorum. Onların geliştirdiği ayrı bir durum. Kendi AI'ını oluşturmayla ilgileniyorsan genel adımlar aşağıdaki gibi diyor. Bunlardan bir tanesini seç. Python, Java, C++ or even JavaScript. Machine Learning temellerini öğren diyor. Devam ediyor. Bakın burada yine aynı Python kütüphanelerini vermiş bize. Burada Python'la yazıldığını daha önceki konuşmalarımdan ChatGPT'den öğrendim. Python'la yazıldığını söylüyor. Ondan sonra modele eğit, modelin bakımını yap. Burada da kendisinde nasıl yapabileceğini söylüyor. Yani aslında tarif ortada. Çok karmaşık değil. Yani öyle bir dünyadayız. Gerçekten de çok açık oynayan, temellerinin açık olduğu, tasarımlarının, bilgilerinin, her bir şeyin açık olduğu bir şey ama yapılması o kadar zor ki. Yani bu üniversitedeki defter kalem, defter kitap açık sınavlar vardı. Çok net hatırlıyorum. En korkulan sınavlar da onlardı. Bütün kitaplar açık, bütün defterler, bütün not kağıtları açık ama yine kalıyorsun. Yani günümüz teknolojileri ne yazık ki öyle. Her şey açık, her şeyi sorabiliyorsunuz ama yine de yapamıyorsunuz. O yüzden birazcık zaman harcamak lazım. Bu video serisine de bu yüzden devam edeceğim. ChatGPT ile ve devamında farklı yapay zeka araçlarıyla farklı egzersizler deneyeceğiz. Şu ana kadar birkaç tane şey denedik. Devamında da birkaç tane daha şey deneyeceğiz. Ve bu yapay zekaları günlük hayatımızda nasıl kullanabiliriz'i keşfetmeye çalışacağım. Hatta bir 6 aylık plan yaparken mesela bunu kullanabilirsiniz. Bana 6 aylık plan yaptı diyebilirsiniz. Kendinizi geliştirebilmek için ChatGPT'den yararlanmaktan kesinlikle geri durmayın. Yani ChatGPT çıktı, biz artık ne iş yapacağız diye düşünmeyin. Gidin ona sorun. Ben ne iş yapacağım diye. Size mutlaka bir cevabı vardır. Çünkü her zaman insana ihtiyaç var. Sonuç olarak onu da insan oluşturdu.
Belki sanat yapmak için var, belki başka bir şey için var ama her şekilde insana ihtiyaç var. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım bu videoda sizin için faydalı ve eğlenceli olmuştur. Paylaşmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.